Merhaba arkadaşlar, Sinir Sistemi'nin on altıncı bölümüyle karşınızdayız. Slaytın P D F'i aşağıda, konumuz refleks yayı. Bakalım refleks yayı neymiş, onunla devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçen dersimizde omuriliği anlatırken reflekslerden bahsetmiştik. Çok hızlı gerçekleşen yapılardı. üç tip refleksim vardı. Bir tanesi orta beyin tarafından kontrol edilen refleksler, bir tanesi omurilik soğanından kontrol edilen refleksler, bir de omuriliğin kontrol ettiği refleksler vardı. Biz bugün daha çok omuriliğin kontrol ettiği refleksler üzerinden ilerleyeceğiz. Refleks yayı dediğimiz şey uyartının geçtiği nöronları kapsayan arkadaşlar sinir yoluna biz refleks yayı diyoruz. İkiye ayırıyoruz bu refleks yayında. Basit refleks yayı ve karmaşık refleks yayı. Şunlara yay diye böyle ekleyelim. Basit ve karmaşık refleks yayı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Basit refleks yayı adı üzerinde basit bir refleks içerecek demek ki. Diz kapağı refleksini buna örnek verebiliyoruz. Nasıl yani? Diz kapağı hatırlarsanız arkadaşlar kalıtsal bir refleksti. Herkeste bulunuyordu. Dizin altındaki kirişe vurulduğunda e, ayak hafiften yukarı kalkıyordu. Buraya basit denmemizin nedeni, bakın şöyle de görelim. Basit denmemizin nedeni şu. Normalde reflekslerde üç tane nöron görevlidir arkadaşlar. Neler bunlar? Duyu nöronu, ara nöron, bir de motor nöron. İşte bu basit reflekste ara nöron yok. Direkt duyu nöronu ve motor nöron işlev görüyor. Karmaşık reflekste ise bu sefer işte ne var? İşin içinde bir de ne var? Ara nöron göreceğim. Buradaki ara nöron nerede bulunacak? Omurilikte bulunacak refleks olduğuna göre. Çünkü ara nöron iki yerde bulunabilirdi. Merkezi sinir sisteminde bulunuyordu sadece zaten. Beyinde ve omurilikte bulunabilirdi. E, beyin reflekste devrede olmadığına göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki ara nöron refleks olduğuna göre omurilikte devrede olmuş olacak. Basit refleks ve karmaşık refleks arasındaki tek fark basit reflekste ara nöronun devrede olmaması arkadaşlar. Genelde bu şekli veriyor. Özellikle işte bu dorsal kelimelerini, ventral kelimelerini e, test kitapları çok seviyor. Kendilerine böyle çok kasıntı test kitabıyız imajı vermiş oluyorlar. O yüzden öğrenciler de bu test kitaplarını çok seviyor. O yüzden karşınıza çıkabilir dorsal, ventral diye arkadaşlar. Neydi dorsal? Sırt, arka demekti. Ventral ise ön demekti arkadaşlar. Burada baktığımda refleks yayının aldığı yol bizim için önemli. Bir kere reseptör dediğim alıcıyla o hissi alacağım. Bu his neyle iletilecek? Duyu nöronuyla. Nereye iletilecek? Omuriliğe. Şurası tamamen neresi? Omurilik. Yani arka kök, ara nöron, ön ventral, bunların hepsi omuriliğin içerisinde. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Ara nöron buraya bir cevap oluşturacak. Oluşan cevap motor nörona iletilip efektör dediğim tepki organına bu cevap iletilmiş olacak. Biz buna refleks yayı ismini veriyoruz. Hem de nasıl refleks yayı ara nöronda işin içinde olduğuna göre karmaşık refleks yayı. Peki hocam neden arka, neden ön? Bunları nasıl bileceğiz? Nasıl aklımıza tutacağız? Bakın, Burada ne var arkadaşlar? Ara nöron var. Ara nöron ilk nereden almak ister uyartıyı? Arka yani dorsalden almak ister. O yüzden diyorum ki arka önce olacak, sonra ara nöron, sonra da arkadaşlar ne olacak? Ön dediğim e, ventral kök olmuş olacak. Dorsal yani arka kökten giriş yapacak uyarı. Burada ara nöronda değerlendirilecek. Sonra verilen cevap ön yani ventral kökten dışarı çıkıp motor nöron aracılığıyla efektör organa iletilecek. Burada bunu dediğim gibi şu yolu çok sorarlar. O yüzden aklınızda bulunsun. Güzel bir şekil var burada. Bakın burada reseptörler var parmağımızın ucunda. Parmağımızın ucundaki reseptörlerle o sıcaklığı algıladım. Algılayan reseptörler ne yaptı? Duyu nöronlarına bunları verdi. Duyu nöronu maviyle takip ediyorsunuz. İlerledi. Bakın buradan nereden girecektim? Arka yani dorsalden. Dorsalden omuriliğe geldi. Omurilikte burada ara nöronda değerlendirme oldu. Verilen cevap burada ön kökten dışarı çıkacak ve nereye verildi? Tabii ki motor nörona. Motor nöron bunu efektöre iletecek. Efektör dediğim tepki verici yapı. Bura için neymiş bu? Kasmış. Kasa verildi bu tepki ve kas bu uyarıyı alınca kasıldı. Kas kasılınca el yukarı doğru kalkmış oldu. Böylelikle hızlı bir şekilde o uyarıya karşı cevap verilmiş oldu. Peki hocam bu uyarıya karşı cevap verildi. E, bunu hiç beyin haberdar olmuyor mu? Beyin haberdar oluyor ama beyin haberdar eğer ilk etapta beyin haberdar edilmeye çalışılsa o zaman elimiz ne yapar? İyice orada yanar. O yüzden omurilik diyor ki, hemen omurilikle beyin arasında bir konuşmamız var, ona bakalım. Diyor ki patron diyor kusura bakma acil bir durum vardı. Ben hemen cevap verip müdahale ettim. Şimdi ama detayları merak etme sana paslıyorum, aktarıyorum. Bundan sonraki değerlendirmeler artık sende diyor. Beyin de diyor ki tamam kardeşim böyle acil bir durumda sen müdahale etmişsin, teşekkür ediyorum. Artık kalan kısmını ben halleder, ona göre yapılacak neyse yaparım diye söylüyor. O yüzden impuls ilk başta şu kısımda ilerliyor. Yani uyarı, duyu nöronu, omurilikte, sonra omurilikten ne yapıyor? Cevap oluşturuluyor. İlk yapı bu. Ama sonrasında gelen uyarılar artık tepki verildikten sonra nereye iletilsin? Beyne iletilsin. Beyne iletilme yolunu hatırlayalım hemen. Beyne iletilirken uyarı geldi omuriliğe. Omurilikte hatırlayın, omurilik ilk e, tokadın vurulduğu yer diyeyim artık. Tokadın vurulduğu yerde ne yaptı arkadaşlar? Buradaki e, uyarı ters döndü. Ters döndükten sonra tekrar nereye gitti bu sefer? Omurilik soğanına gitti. Omurilik kelimesini ilk nerede görüyorsa uyartı orada ters dönüyordu. Burada ilk giderken, beyne giderken nerede gördü? Omurilikte gördü.
E hocam burada da omurilik kelimesi var ama zaten burada çaprazlama oldu. İki kez değil, bir kez çaprazlama oluyor. Sonra gitti beyine. Beyinde artık cevap oluştu. Artık yapılması istenen şey her neyse o cevap verilmeye çalışıldı. Verildi nereye arkadaşlar? Motor nörona. Motor nöron uyartıyı alıp efektör organa iletecek. Ama iletirken yine bir omurilik kelimesiyle karşılaştı. Bu sefer çünkü bakın bu yeşillerin karşılaştığı ilk omurilik kelimesi omurilikte, kırmızıların karşılaştığı, dönerken karşılaşılan ilk omurilik kelimesi omurilik soğanında. O yüzden burada çaprazlama oldu. Cevap omuriliğe tekrar verildi. Efektör organdan tepki verilmiş oldu. Yani çaprazlamaların yapılması, beyne ulaştırma vesaire derken eğer refleks sistemi olmasaydı beyin bu cevabı oluşturuncaya kadar bizim parmağımız yanardı. O yüzden çok şükür ki ilk başta omurilik devreye giriyor, işi hallediyor, tepkiyi verdirttiriyor. Sonra kalan işler için kime başvuruluyor? Beyne başvuruluyor arkadaşlar. O yüzden elimize iğne battığımızda elimizi hemen çekeriz ama acı hissimiz hemen oluşmaz. Çünkü ilk başta omurilik devrededir. Omurilik o refleksi halleder, elimizi çekeriz. Sonrasında iletilen e, nöronlar beyne gider ve beyinde bu sefer ne yapar? Acı hissi oluşmuş olur. Yani acı hissi elimizi çektikten sonra oluşur. Çünkü ilk başta beyin devrede değildir arkadaşlar. Sonrasında yapılması gereken şey her neyse artık beyin onu değerlendirerek onu yapmaya çalışır. Örneğin elimi suya sokma ya da işte bir buz kompresörü yapma ya da ne diyebiliriz işte evde bir krem varsa, yanık krem varsa onu sürme ya da yara çok büyükse ne yapma, gidip hastaneye onu sardırtma gibi e, düşünceler gelebilir ve bunlar sonrasında biz ne yaparız? Harekete geçeriz. Ama burada kim devrede bakın? Bir değerlendirme söz konusu çünkü hemen refleks değil bunlar. Bir değerlendirme sonucu bunları söylediğimiz için burada beyin devrede. Bunlar artık eli çektikten sonra yaptığımız davranışlar. Beyin bizim merkezi sinir sistemimizin patronu. Patronu olduğuna göre kimi de kontrol ediyor beyin? Omuriliği de kontrol ediyor. Dolayısıyla omuriliğin her refleks yapması bizim için çok yararlı değil. Mesela kan aldıracağız. E, iğne girecek. Dolayısıyla damar yolu açılacak. Damar yolu açılırken bir acı hissederiz ama bu acı sonrasında elimizi ne yapmayız? Çekmeyiz. Çünkü beyin der ki omuriliğe, omurilik tamam anlıyorum, biliyorum acı çektin, hemen geri çekmek istiyorsun elini ama bu bizim için merak etme yararlı bir şey. Korkma, refleksini baskıla diyor ve omurilik ne yapıyor? Refleksini baskılayarak kan aldırırken elimizi çekmemizi engelliyor. Dolayısıyla arkadaşlar aslında yönetim mekanizması beyinde. Yani yönetim mekanizması, hayata görüş mekanizması beyinde. Siz ne kadar bir şeyi gerçekten iyi görürseniz ya da çok acı görürseniz o size acı verir. Aynı şekilde arkadaşlar ne kadar bir şeyi iyi görürseniz o size o kadar iyi gelir, o kadar az acı verir. O yüzden E, Mevlana'nın şu sözüyle bitireyim. Diyor ki Mevlana, düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa. Çünkü ancak güzel düşündüğünüzde güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Burada neye pas atalım? Küçük Prens'e. Küçük Prens diyor ki gerçekten bizim yetinme duygumuz ile alakalı, tüketim çılgınlığımızla da alakalı bir durum bu. Senin oradaki insanlar, dedi Küçük Prens, bir bahçenin içinde binlerce gül yetiştiriyorlar ama yine de aradıklarını bulamıyorlar. Aslında aradıkları tek bir gülde ya da bir damla suda bulunabilir. Ama kördür gözler. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçekleri görebilir. Gerçekten öyle. Bazen bir gül bile bizi mutlu ederken bazen binlerce bahçemiz, binlerce güllerden oluşan bahçemiz bile bizi mutlu etmez. O yüzden hayata hangi açıdan baktığınız hayatınızı sonrasında çokça etkiler arkadaşlar. Lütfen elimizdekilerin kıymetini bilelim. Şükretmek insana gerçekten çok güzel bir e, tatmin veriyor ve o yüzden insanı daha mutlu ediyor. Siz de ne kadar bulunduğunuz yaşama, şu ana şükreder, mutlu olursanız beyniniz gerçekten ona inanıyor ve öyleymiş gibi davranıyor. O yüzden mutsuz olduğunuz zamanda bile gülüm, gülümsemeyi ihmal etmeyin. İçiniz kan ağlasa bile gülümsemeyi ihmal etmeyin. Çünkü gülümsediğinizde beyniniz bunu mutluluk ibaresi olarak algılıyor ve yavaş yavaş orayı, yani o acı çektiğiniz alanı toparlamaya çalışıyor. O yüzden lütfen hayata güzel bakın, güzel düşünün. Umuyorum ki yaşamınız size hep güzellikler, mutluluklar sunar ya da siz yaşamın sunduğu şeyleri mutluluklara dönüştürebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mutlu olun umuyorum ki hayatınız boyunca ya da yaşadığınız her şeyden mutlu olmak için bir şeyler çıkarın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar arkadaşlar.